Herkese merhaba, ben Pelin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bolu'dayız. 2 gün boyunca Yedigöller, Abant ve Gölcük'ü gezeceğiz. Günaydın. Biz yollara çıktık ve 2 günlüğüne Abant, Yedigöller ve Gölcük'te olacağız. Biraz doğa içinde olalım, kafa dinleyelim istedik. Bakalım inşallah güzel geçer. Çok da yağmurlu olmaz, gezmesi keyifli olur diye düşünüyorum. O zaman görüşürüz.
Bolu'daki öğretmen evine geldik. 2 gece burada kalacağız. Gayet güzel bir yer. Eşyalarımızı bıraktıktan sonra hemen Abant Milli Parkı'na doğru yola çıkıyoruz. Şehir merkezine 30 kilometre uzaklıkta ve Abant yolu üzerinde çeşitli restoranlar ve oteller de mevcut. Arabayla geldiğinizde giriş ücreti 21 TL. İsterseniz aracınızı park edebilirsiniz, isterseniz de göl etrafında aracınız ile dolaşabilirsiniz. Fotoğraf çektirebileceğiniz iskeleler mevcut.
Şu anda Abant Milli Parkı'ndayız. Ben de ilk defa geliyorum buraya. Açıkçası bu kadar güzel olabileceğini hiç tahmin etmemiştim. Şu an Kasım ayındayız ve renklerin geçişi muhteşem. Her tonda ağaçların renklerini görebilirsiniz. Çok beğendim. Gerçekten çok güzel doğası var. Özellikle de çevresinde, gölün çevresinde yürüyüş alanı var. Burada keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Kafeteryalar, yürüyüş alanları, piknik alanları var. Bence görmediyseniz buraya kesinlikle gelin.
Abant Gölü, Abant Dağları üzerinde arazi kaymaları ile oluşmuş bir set gölüdür. 1988 yılında Tabiat Parkı olarak korunmaya alınmıştır. Gölün çevresi çam, köknar ve kayın ağaçlarından oluşan orman ile kaplıdır. Gölün çevresi yaklaşık 7 kilometredir ve yürüyüş yolu da ayrıca bulunmaktadır. Geldiğiniz zaman çeşitli aktivitelerde bulunabilirsiniz. Fayton ile tur yapabilirsiniz ya da ata binerek kısa bir yolculuk yapabilirsiniz. Park içerisinde yine ayrıca piknik alanları, kamp alanları, restoranlar ve oteller de mevcut.
Şansımıza hava biraz kapalı olsa da gerçekten doğanın güzelliğine hayran kalmamak elde değil.
Abant'ta gezmeye devam ediyoruz ve şu arkamdaki manzaraya bayıldım. Masal gibi muhteşem bir manzarası var. Özellikle Kasım ayında bu renk geçişleri muhteşem görünüyor. Şu anda öğretmen evinde kahvaltımızı yaptık ve Yedigöller Milli Parkı'na gitmek üzere yola çıkacağız şimdi. Hava bugün şansımıza güzel. Normalde yağmurlu oluyor ama inşallah orada yağmur yoktur. Bolu merkezde şu anda sıkıntı yok. Yaklaşık 1-1,5 saat sürecek Bolu merkezden yolumuz. Bakalım inşallah günümüz güzel geçer.
Yedigöller Milli Parkı Bolu merkeze 45 kilometre uzaklıkta ve iki farklı yol güzergahı ile ulaşım sağlanıyor. Yalnız yolların bozuk olması nedeniyle Mengen yolunu tercih etmenizi tavsiye etmem. Bolu merkezden gideceğiniz yol ise asfalt olduğu için daha kolay ulaşım sağlanmakta.
Yol manzaraları gerçekten çok güzel. Renkler. Şansımıza bugün hava güneşli biraz. Ve şu güzelliğe bakar mısınız? Bayıldım. Kesinlikle tam mevsimi.
Yedigöller Havzası kayan kütlelerin, vadiler ve akarsuların önünü kapatması sonucu oluşmuştur. Yüzeysel ve yeraltı suları ile bu göller birbirlerine bağlı. Peki bu göller hangileri? Sazlı Göl, İnce Göl, Küçük Göl, Derin Göl, Büyük Göl, Kuru Göl ve Serin Göl. Yine araçla giriş ücreti 21 TL. İçeride aracınızı park edebileceğiniz alanlar mevcut. Yalnız size tavsiyem hafta sonu gerçekten çok kalabalık.
Evet, şimdi Yedigöller'deyiz. Buraya geliş birazcık uzun sürdü. Böyle 1-1,5 saat kadar sürdü. Yollar bir noktadan sonra fena değil. Ama geldikten sonra gerçekten böyle o yolların sıkıntısını unutuyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Şimdi burada tabii ki doğal oluşumlu bir sürü göl var. Adı üstünde zaten Yedigöller. Biz de tek tek o gölleri gezmeye çalışacağız bugün. Şansımıza da gerçekten hava çok güzel, güneşli. O kadar üşümüyoruz. Biz böyle sıcak içeceklerimizi yanımıza aldık ama burada ateş yakmak falan yasak. Şu an Nazlı Göl'ün oradayız. Çok güzel, renkler muhteşem. Biz daha önce bahar ayında gelmiştik aslında buraya. O zaman da yeşilin tonları çok güzeldi ama sonbaharda özellikle tam da bu ay Kasım ayında muhteşem bir renk geçişi var. Gelene kadar her yer tablo gibiydi. Bayıldık. Yani fırsatınız varsa bence çıkın gelin derim. Mükemmel çünkü burası. Burada ayrıca böyle ahşaptan yapılmış evler var. Pisagor evleri diye geçiyor. İsterseniz burada da kalabilirsiniz. Evet, adından da anlaşılacağı üzere buradaki göl kurumuş. Evet, Pisagor ağacı diye bir ağaç varmış. Bir gidelim, görelim. Evet, Yedigöller'de Pisagor ağacının önündeyiz. Şu arkamda görmüş olduğunuz ağaca Pisagor ağacı deniliyor. Biliyorsunuz Pisagor ünlü matematikçi ve onun Pisagor denklemindeki dik üçgeni burada da ağaçlarla görebildiğimiz için Pisagor ağacı denmiş. Şu anda Derin Göl'ün önündeyiz. Burası diğer göllere nispeten birazcık daha büyük. Ayrıca burada çadır kampı ve karavanla kamp yapma alanları da var. Özellikle burada yapabilirsiniz. Bir de küçük kafeterya var. Yeme içme ihtiyacınızı oradan giderebilirsiniz.
Evet, şimdi de Büyük Göl'ün olduğu yerdeyiz. Bakar mısınız şu manzaraya? Burada bir sürü kamelya var. Kendinizin getireceği yiyeceği buraya gelip ya da içeceği burada keyifli dakikalar geçirebilirsiniz.
Biz de çaylarımızı Büyük Göl'ün harika manzarasına karşı içiyoruz. İnsan buradan hiç gitmek istemiyor.
Şu doğanın güzelliğine bakar mısınız? Resmen bir resim tablosu gibi. Muhteşem. Evet, şimdi İnce Göl'ün önündeyiz. Şöyle diğer göllerden ziyade buranın daha sakin ve sessiz bir manzarası var. Ben burayı açıkçası daha çok beğendim. Evet, şimdi de Sazlı Göl'ün oraya geldik. Burada da manzara gerçekten çok güzel.
Evet, şu anda Yedigöller'den dönüyoruz. Böyle koyun sürüsünü görünce açıkçası böyle burada durup fotoğraf çektirelim istedik. Ben de tam geldim buraya oturdum. Koyunu başında duran köpek, birazcık da tırstım açıkçası. Yani hani ne yapabilir falan diye. Ama ben burada oturup poz verirken geldi kendisi de böyle yanıma durdu. O da güzelce benimle poz verdi. Fotoğrafı Instagram hesabıma koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şahane, o kadar güzel bir hava var ki bence bugünümüz inanılmaz güzel geçti.
Bugün artık Bolu'ya veda edeceğiz ama öncesinde Gölcük Milli Parkı'na gidiyoruz. Gölcük Milli Parkı Bolu merkeze 15 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yollar biraz virajlı ama asfalt yol, gayet kolay ulaşımı sağladık. Yine bu Milli Park'a da giriş ücreti araçla 21 TL. Gölcük Milli Parkı'nın içerisinde Bolu Orman İşletmesi'nin yaptığı suni bir göl bulunuyor. Çevresinde ise yine ormanlık alanlar mevcut.
Bugün de Gölcük Tabiat Parkı'na geldik. O meşhur evi karşıda görebiliyorsunuz. Sabah erken saatte geldik, yaklaşık olarak 10 civarlarında şu anda ve böyle sisler gölün üzerinden geçiyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Birazdan güneş doğacak. Muhtemelen bu sis de dağılır. Ama yine de böyle çok mistik bir havası var. Çok güzel görünüyor bence. Evet, Gölcük Tabiat Parkı'nda geziyoruz. O meşhur ev artık yavaş yavaş gözükmeye başladı.
Ya öyle söyleme ya.
Sabah geldiğimizde bayağı sisliydi ortalık. Güneş çıkmaya başladıkça sis ve bulutlar dağılıp artık daha net bir görüntü elde edebiliyoruz. Burası küçük bir göl ama çevresi ağaçlıklı ve piknik alanları var. Gerçekten çok güzel, keyifli vakitler geçirilebilir burada da. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.